Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Videoma başlamadan önce yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın lütfen. Katıl butonunu da aktif hale getirerek avantajlardan yararlanabilmeniz için canlı yayınlar yaptığım zaman yorumlarda öne çıkabilmeniz adına katıl butonunu aktif hale getirebilirsiniz. Android kullananlarda katıl butonu abone ol yazısının hemen yanında. iPhone telefonlarda katıl butonu açıklamanın en üstünde yer alıyor. İsterseniz katıl butonunu aktif hale getirerek daha fazla sizlere yardımcı olabilme imkanım olacak o şekilde. Şimdi videomuzun içeriğine geçelim. Sizlere Venzen serumlarından bahsederken o arada da bir şey aldığımı zaten Instagram'dan paylaşmıştım. Şöyle yine Venzen'in ürünü. Bunu çok merak ettim. Bunu kendi sitesinden aldım. Şu ne diye geçiyor biliyor musunuz? 24K altın özlü kolajen maske seti. <gasps> Çok merak ettim gerçekten. 9'u bir arada diyor. Ne kadardı bu? 119,99. 120 lira diyelim. Sanıyorum Trendyol'da biraz daha yüksekti fiyatı. Ne için bu? Yüz, göz, dudak, burun, boyun, el, ayak. Tepeden tırnağa böyle bir bakım yapmış oluyor. İhtiyacınız olan tüm maskeler bu kutuda diyor. Tek kullanımlık. Daha yeni açtım. Bugün de kendimi o kadar yorgun hissediyorum ki o yüzden dedim ki şu maskeyi bir yapayım. En azından şu gözaltı morluklarım ve şu dudaklarım falan biraz kurudu. Onlar için elle ayak maskesini daha sonra yaparım. Çünkü o sanıyorum 1 saat bekletiliyor. Diğer maskeler 20 dakika ile 30 dakika arasında bir bekleme söz konusu. Şu içeriğine bir bakayım. Oy, çok güzel. <laughs> Şöyle şunu koyalım. Şu şekilde neymiş bu? Avokado derin nemlendirici kremli ayak maskesi. Bunu ayrıca sonra yapacağım. Çünkü bu ne yapıyormuş biliyor musunuz? Ayaklardaki ölü derilerin atılmasını sağlıyormuş. Deri atıyormuş ayaklar. Yumuşak ve pürüzsüz olması için. Çorap tipi nemlendirici ayak maskesi kan dolaşımını düzenlemeye katkı sağlar. Sert kuru cildi ve nasırları yumuşatır ve pürüzsüzleştirmeye yardımcı olur. El maskesi de kolajen infüze eldiven diyor. Bu da kolajen onarıcı besleyici. El için özel bakım, avokado cildi serinletmek için mükemmel nemlendirme için uygundur. Ne kadar bekliyor? Bu da 20 dakika ile 30 dakika arasında bekliyormuş. Ayak 45 dakika ile 60 dakika arasında bekliyormuş. Bunları ayrıca çekerim. Çünkü şimdi yüzüme bu kadar maske yaptıktan sonra ayakları da çekmeyeyim. Onları sonra çekeyim. Ve şöyle şöyle ne biliyor musunuz? Bunlar dudak maskesi. Dudaklarınız çatladı. Bunları mesela aynı günde kullanmak zorunda değilsiniz. Hepsini ayrı ayrı zamanlarda yüzünüzde nereyi nemlendirmek istiyorsanız oraya yapabilirsiniz.
Şu dudak. Bunu dudaklara yapacağız. İçinde şöyle sıvı bir şey var. Bu neymiş? Gözaltı. Gözaltı morlukları için günlük hayatın stresi, düzensiz uyku alışkanlığı, yaş ve çevre gibi etkenler göz çevrenizdeki zamanla kırışıklıkları veya mor halkalar meydana getirebilir. Kolajen göz maskesi göz çevresindeki cilt dokusunu yeniden düzenler ve göz kırışıklıklarını azaltır, göz çevresini daha pürüzsüz, parlak ve canlı görünmeye kavuşmasını sağlar. Nemlendirici, sıkılaştırıcı kolajen etki. Hay bunu yapacağım. Şimdi morluklarım gitsin. Bu neymiş? Burun maskesi gözeneklerinizde oluşan siyah nokta ve makyaj birikintilerini temizlemek burnunuzu daha pürüzsüz görünüme kavuşturur. Çeşitli vitamin ve minerallerle burun bölgesini nemlendirir. Cilt kalitenizi arttırır. Mesela diyelim nezle gibi bir şey oldunuz, burnunuz soyuluyor şu kısımlar. Onun için sanıyorum bu biraz daha etki ediyor. Bu neymiş? Göz. Göz kapağı maskesi. Günlük hayatın stresi, düzensiz uyku alışkanlığı ve o şeyle aynı. 30 dakika bekletilecekmiş bu. Bunlar da 30 dakika. Bunları bakalım yapacağız. Bu neymiş? Bu boyun maskesi. Altın ve kolajen özlü boyun maskesi cilde hızlı nüfuz eder. Cildin kolajen ve nem seviyelerini arttırır. Boyun çizgilerini giderir. Kolajen özlü sayesinde boynunuzda gelen sarkmaları engeller. Bunu böyle yapacağız. Bu ne? Bu da tamamen yüz maskesi. Bunu da ayakla el yaptığım zaman yaparım. Çünkü hepsini aynı anda yapmaya hiç gerek yok bence diye düşünüyorum. Ya bu yüz maskesini bir anda yapmam gerekiyor şu an ama ben diğerlerini çok merak ediyorum. Cilde hızlı nüfuz ederek cildin ihtiyacı olan nemi sağlar. Altın özlü kolajen yüz maskesinin kalınlığı uygulamada %98'in üzerinde emilip oranı ile 2 milimetreden 1 milimetreye kadar incelebilir. Maskede yoğunlaştırılan bileşenler yavaş yavaş çözülür ve doğrudan cilde hücreleri tarafından emilir, gözenekleri arındırır, cildinizi besler ve sıkılaştırır. Şu 24K altın özlü şeylerin serumları da vardı. Ben onları da gördüm. Hatta onlara bakarken bu dikkatimi çekti. Dedim ki öyle bir şey, şimdi serum çok fazla paylaştım. En azından şöyle bir maske yapmakta fayda var. Tek tek aldığınız zaman dudaktır, göz çevresidir, yüzdür. Öyle daha pahalıya geliyor. Yani öyle şeyler baktığınız zaman en azından böyle set olması bence daha iyi. Açıklama kısmına aldığım yerin linkini koyarım. Oradan bakarsınız. Şimdi şunlara bir makas alalım. Bu sular dökülecek mi, dökülmeyecek mi? Onu hiç bilmiyorum. Hemen denemeye geçelim. Göz olanı en son yapıştıralım. Şu hızmamı bir çıkartayım. Ay bugün kendimi niye böyle çok yorgun hissediyorum ben? Vallahi hiç bilmiyorum. Alın maskesini yapalım. Buradan. Ha, buradan açılma yeri varmış. Ama ben makasla da keseyim ya. Tek kullanımlık olduğu için yani ihtiyacınız neye ise onu yaparsınız. Yani böyle benim gibi hepsini bir anda yapmazsınız.
Mesela ürünü aldınız, şey diyor, yatar pozisyonda bekletin kullanana kadar. Şöyle sıvı sıvı bir şey. Ay direkt yapışıyor. Şöyle serinlik veren maskeleri çok seviyorum. Şu an sanki böyle yüzüme buz koydum. Bunu koyduk. Komple göz mü gözaltı mı yapalım? Öteki gözaltı kalsın. Bu kaç dakika duracak? 20-30 dakika. Bu arada saate bakayım da. Su çok fazla dökülüyor. İçinde de kaldı şöyle. Oradan çıkartacağım, bakalım nasıl çıkartacaksam. Şey gibi ya, jöle gibi. Yumuşak yumuşaklar. Kopartmadan alayım. Benim gözler de büyük olduğu için şey kaldı, küçük kaldı. Çok komik gözükebilirim. <laughs> Ama yapıştırmam lazım. Bakalım gözüme herhangi bir şey yapacak mı? Çünkü şu an gözümün şeyine giriyor. İçinde bayağı su kalıyor. Çok güzel oldum. Harika oldum, harika. Ay, eğilemiyorum bir dakika. Şimdi <laughs> düşecek. Ama yapıştı ya, düşmez. Yok yok, yapıştı. Burunu yapalım. Ne kadar meraklısın Emine. Ne kadar. Hepsini aynı anda yapıyorsun. Şu an gözlerime şu serinlik veriyor ya. Sanki bütün beynimi rahatlattı. Öyle bir his geldi şu an. Kokusu da çok güzel. Ben yavaş yavaş altın kaplanıyorum galiba. Dudağı en son yapayım yoksa konuşamayacağım. Şu boyunu da yapayım. Bakayım boynumla nasıl bir his verecek. Şu göz altları kalsın. Şu an çünkü göz altlarıma yapamıyorum. Çünkü bildiğiniz kapladı oralara. Ay kokusu böyle çok güzel bir kokusu var. Jöle gibi. <laughs> Çok güzel. Ay çok güzel oldu şu an. Gerçekten bir ferahlama, bir rahatlama. Bugün bu tam ihtiyacım olan bir maskeymiş. Kendime gelebilme açısından. Şimdi dudağa da yapıştıracağım. Ondan sonra konuşamayacağım. 30 dakika böyle bekleyeceğim. Tasma gibi. Ay altın kaplandım resmen. Şöyle bir boyun tasması olduğunu düşünsenize. Bu arada üstüm ıslandı. Ellerime de bir yumuşaklık geldi o sıvıdan dolayı. Dudağı da yapayım. Sonra konuşamayacağım. 30 dakika sonra çıkartacağız. Bu da her dudak tipine göre yapılmış.
Ha ha. Ha, konuşabiliyorum. Biraz biraz. <laughs> Konuşunca çıkıyor ama böyle kalayım ben. Şimdi böyle 30 dakika bekleyeyim. Çocuklar benden korkarsa hiç şaşırmayacağım. 30 dakika sonra çıkartacağız. Ondan sonra biraz böyle masaj şeklinde yapacakmışız. Şöyle durayım, konuşamıyorum yoksa şeyi kopartacağım. Böyle bekliyorum ben. 30 dakikaya tamamladık. Ay dudaklarım yumuşacık. Hatta şöyle yattım da bekledim çünkü çıkabiliyor. Gözlerimi de kapattım, böyle huzura biraz kavuştum. Oğlum da gelmiş bana diyor ki anne robot mu oldun? Kızım da diyor ki anne Japonlara benzemişsin <laughs> gözlerinden ötürü. Kimsin sen? <laughs> Sürekli böyle söylediler. Ay dudaklarım. Şöyle diyor, hafif hafif yapın. Alerji durumunu kontrol edin diyor. Şöyle bir uyarı var, hemen onu okuyayım. Maskeyi tekrar kullanmayın. Yara, iltihaplı egzama ve diğer anormal cilt üzerinde kullanmayın. Herhangi bir cilt tahrişi olduğunda kullanmayı bırakın. Hassas ciltler için lütfen kullanmadan önce cilt hassasiyeti testi yapın. Çocuklardan uzak tutun. Ürünü dikey konumda ve 50 derece sıcaklığın üzerinde saklamaktan kaçının diye bir uyarı da var üstünde. Şu gözlerimde çok hafif göz kapağı üstünde yanma gibi bir şey oldu ama sanıyorum çok oynadım. Yatınca zaten o yanma gitti sanıyorum. Şuradan benim gözler iri iri olduğu için maske bana küçük geldi. Şunları çıkartalım. Ama gözler çok ferah böyle. Ay anlatamam size nasıl bir his verdiğini. Böyle sanki bulutların üstüne çıktım. Şu kalan sıvıyı diyor ellerinizle hafif hafif yedirin diyor. Şu boyundaki şey inanılmaz derecede sanki bütün vücuda bir etki veriyor. Ay vallahi dudaklarım sanki nasıl diyeyim size, bir hani botoks yaptırmış gibi hissediyorum şu an. Vallahi yumuşacık oldu. Bir kere de bu etkiyi bu veriyorsa böyle düzenli kullanımda Allah neler yapar bu. Vallahi yumuşak yumuşak oldu yine. Ama yatarak bekleyin. Çünkü diğer türlü düşüyor. İlk koyuyorsunuz, sanki soğuk uyguluyorsunuz yüze. Ondan sonra ısınmaya başlıyor. Şu an mesela sıcak sıcak kendi teninizle ısınmaya başlıyor. Onda da mesela sıcak soğuk gibi böyle bir şey söz konusu oluyor. Çok böyle güzel bir his. Yüzüm şu an vallahi Koyduğum yerler soğuk soğuk şu an hala o şekilde. Gözlerimde herhangi bir şey olmadı. Kızarma, herhangi bir kabarma, hiçbir şey olmadı. Ay çok güzelmiş ya. Ay verdiği hissi çok sevdim. Şu an kendimi yorgunluktan böyle mutluluğa doğru uçmuş gibi hissediyorum. Değişik bir his. Yani onu anlatamıyorum size. Gerçekten anlatamıyorum. Çok böyle nasıl diyeyim size, bulutların üstünde böyle pamuk bulutların üstünde atlıyormuş gibi hissettim gözlerimi kapatınca, şöyle bekleyince. Gerçekten 30 dakikada kendinizi iyi hissetmenize yardımcı oluyor. 30 dakika ya, kısacık bir süre aslında. Ama o bile size yetiyor yani. Daha sonra o büyük olan maskeyi ve şu gözaltını da haftada 2-3 defa kullanıma uygundur diyor. Şimdi bu var mesela. Belirli bir süreden sonra şu gözaltlarıma bunu yaparım. Sonra sizlere şu ayak maskesi ve el maskesini de yapacağım. O komple maskeyi de o zaman yapıştırırım. Yine böyle güzel bir bakım olmuş olur. Biraz bekleyelim. Ondan sonra onları da uygulamasını yapalım. Gerçekten ayakları çok merak ediyorum. Ellerim temizlik yapmaktan perişan halde. O yüzden dedim ki hani böyle el, ayak komple böyle bir bakıma sokayım kendimi. Gerçekten iyi ki almışım. Çok beğendim. Herhangi hala bir şey yok. Bakın kızarma durumu söz konusu değil. Böyle bu kalıyor herhalde. Ondan sonra yıkama falan yapmıyorsunuz. Normal nemlendirici gibi işte. Böyle dursun. Herhangi bir şey yok. Yanma yok. Kızarma yok. Umarım siz de denersiniz. Benim gibi böyle bulutların üstünde uçarsınız. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.